Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber C Sharp Console üzerinde girilen yaşa göre bu yaşın hangi düzey olduğunu bize belirten bir uygulama gerçekleştirmek istiyorum sizlerle beraber. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için oldukça önemli. Hemen değişkenimizi tanımlayarak başlıyorum. Değişkenimizin arkadaşlar adı üstünde yaşla ilgileneceğiz. O zaman yaş ismindeki bir değişkenim olacak. Türkçe karakter kesinlikle kullanmıyorum. Ve konsoluma geliyorum. Diyorum ki console nokta write diyeceğim. Lütfen yaşınızı belirtiniz. Lütfen yaşınızı giriniz diyeceğim. Şu şekilde boşluk bırakacağım. Sonra noktalı virgül. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Her zaman bunu yapıyorum zaten. Yaş, yaşı convert nokta ne yapacağım? To int otuz iki ya da int on altı da yapabilirim. Yaptım. Console nokta readline. O yazdığım yaşı okuyacağım ve yaş değişkeni içerisine atacağım. Buraya kadar basit arkadaşlar. İşte bundan sonra size yeni bir komut göstereceğim arkadaşlar. Bu komutumuz arkadaşlar if else komutu. Tamam. Hazırsanız başlıyorum. If komutunda bir şart vardı. Bu şart sağlandığı zaman bir şey yazardı. Daha sonra hiç, hiçbir şey değişmezdi. Yani o şart sağlamadığı zaman ne olacağını biz kodlamazdık. Şimdi else'de bunu yapacağız arkadaşlar. Geliyorum. If yaş ne olsun? Büyük eşittir on sekiz olsun. Ve yaş, pardon, V'yi yapamadım. Yaptığımı düşündüm. Heh. Ve yaş küçük eşittir altmış beş olsun. Tamam. Bu ne demek arkadaşlar? Şu on sekiz yazamamışım şuraya. on sekiz yazacağım. on sekizden büyük altmış beşten küçükse console nokta write line diyorum ki girdiğiniz yaş on sekiz ile altmış beş arasındadır. Tamam. Noktalı virgül. Eğer arkadaşlar şartımı sağlamıyorsa ne yapmam gerekiyor? Yani on sekizden küçük olabilir değil mi arkadaşlar? Bir else yapacağım. Değilse. Ne olabilir arkadaşlar değilse? on sekizden küçük olabilir. altmış beşten büyük olabilir değil mi? Evet. Geliyorum. If If yaş küçüktür on sekiz. Ne yapacağım? Console nokta writeLine console nokta writeLine girdiğiniz yaş on sekizden on sekizden küçüktür diyeceğim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bunu da sağlamıyorsa ne olur arkadaşlar? Console nokta writeLine artık altmış beşten de büyüktür deriz değil mi buna? Geldim. Girdiğiniz yaş altmış beşten büyüktür. Daha sonra console nokta readkey. Tamam. Yanlış yaptım. Console nokta readkey dedik. Parantez aç kapat noktalı virgül. Tamam. Bir parantezimiz hatalıymış. Bir tane daha parantez ekleyelim şuraya. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Önce bakacağız. Yaş on sekiz ile altmış beş arasında mı girilen yaş? Böyleyse girdiğiniz yaş altmış beş ile on sekiz ile altmış beş arasında diyecek. Eğer yaşım on sekiz ile altmış beş arasında değil ise şu komutlar çalışacak. Diyecek ki yaş on sekizden büyük mü? Yaş on sekizden küçük mü? Küçükse on sekizden küçüktür diyecek. E, on sekizden küçük değilse, bunların aralığında değilse ne olacak? Haliyle altmış beşten büyük olacak. O zaman girdiğiniz yaş altmış beşten büyüktür diyecek. Tıkladım. on beş girdim. Girdiğiniz yaş on sekizden küçüktür. Yani burası çalıştı. Değil mi? altmış altı diyelim. altmış beşten büyük. Arkadaşlar bu uygulama burada bitiyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak bize belirtmeniz yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.